Evet, ben dahil sevgili yaylar, bakalım 10-16 Kasım arasında biz yayları neler bekliyormuş. İki tane en yeni destemden, iki tane en eski desteden, iki tane de minnoş desteden toplamda 6 tane kart açıp bunları elimden geldiğince bizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım biz yaylar için ilk iki kartımızla başlayalım sevgili dostlar. Vay. Tılsımların kralı ve kılıçların beşlisi sevgili dostlar. Bu dönem birazcık hırslı olabileceğimiz bir dönem. Parasal konularda bolluk, refah, huzur diyor. Birazcık daha nefes alabileceğimiz bir dönem sevgili dostlar. Ve diyor ki bu dönem gayrimenkulle alakalı bir takım işlerle uğraşabileceğimiz dönem. Bu alım satım olabilir işte veya bununla alakalı bir takım planlamalar yapabileceğimiz bir dönem. Parasal anlamda diyor ki stabil bir dönem. Çok fazla iniş çıkış yaşamayacağımız bir dönemi sembolize ediyor ve diyor ki bir takım konularda baktın ki çok vaktini harcıyorsun sevgili yay bu dönem. Diyor ki vaktini boşa harcama. Önceliklerini düşün diyor bizlere kartlarımız. Aynı zamanda diyor ki amansız bir hastalıkla savaştan zaferle ayrılma. Bu dönem bir takım insanlar bizden özür dileyebilir. Bir takım insanlarla barışma arzusu içerisinde olabiliriz sevgili dostlar aynı zamanda. Ama diyor ki hırs konusunda ipin ucunu kaçırma sevgili yay diyor. Çünkü kılıçların beşlisi birazcık tehlikeli karttır. Çünkü der ki her ne olursa olsun hırs. Bunu yapma diyor bu dönem. Geldik en eski desteğe. Biz yaylar için. Cuma günü vay. Bolluk, bereket, kar, zevk, şehvet, libidonun yüksek olacağı dönem diyor. Sevgili dostlar, aynı zamanda diyor ki bu dönem yaratıcı mesleklerle uğraşan yaylar için diyor ki mükemmel bir zaman. İnanılmaz iyi işler ortaya çıkartabilirsin diyor. Tarımla uğraşan yaylar diyor ki hasatın bereketli olur diyor. Aynı zamanda çocuk planı olan yaylar için kesinlikle ama kesinlikle çalışmalar için cuma gününü seçmelisin diyor. Doğurganlığın had safhada olacağı bir dönem diyor. Aynı zamanda diyor ki bu dönem senin için her şey mümkün. Cesur, korkusuz ol, hedefini belirle, tam yol ileri diyor. Bazı yaylar için ciddi anlamda sevgili dostlar kolektif çalışmaya dahil olacağımız bir dönem veyahut işte ev alma, satın alma gibi işlerle meşgul olabileceğimiz bir dönem. Bir takım yani ev alma konusunda bir takım şeylerin startını vereceğimiz bir dönem. Ama diyor ki cesur, korkusuz ol, hedefini belirle, tam yol ileri. Aynı zamanda sevgili dostlar bu dönem hanımefendilerin kendini inanılmaz derecede seksi, beyefendilerin inanılmaz derecede karizmatik ve her iki tarafın da aslında kendini çok daha özgüvenli hissedeceği bir dönem.
Yaylar bu dönem inanılmaz derecede güzelliğimize önem vereceğimiz bir dönem. Bu dönem harcama konusunda birazcık ipin ucu kaçabilir. Yani şey konusunda sevgili dostlar diyor ki bu dönem güzellikle alakalı bir takım şeylerle meşgul olabilirsin. Yani bu botoks olabilir, ne bileyim dişleri yaptırma olur, kendimize yatırım gibi düşünebiliriz sevgili dostlar. Geldik minnoş desteğe biz yaylar için. Kılıçların prensi ters döndü. Direkt zıpladı, içeriye girdi. Bir de asaların üçlüsü. Planını yap, ilerle diyor. Akıl enerjimizin çok yüksek olacağı bir dönem sevgili dostlar. Manipülatif özelliklerimizin çok yüksek olacağı bir dönem özellikle. Ve diyor ki yani birine bir şey yaptırtmak istiyorsan bu dönem akıl enerjini çok yüksek yaptırtabilirsin. Yani kötü anlamda değil sevgili dostlar. İşte bir şey istiyorsunuzdur, eşinize aldırmak istiyorsunuzdur falan. Akıl enerjiniz çok yüksek bu dönem diyor ki manipüle edebilirsin. Dil öğrenme yatkınlığı çok yüksek olacak sevgili dostlar. Eğer yeni bir dil öğrenmek istiyorsanız başlamak için tam zamanı. Diyor ki bu dönem bir takım konularda seçimini yapmışsın zaten, sonucunu bekliyorsun. Beklemeye devam et. Bu dönem yeni fırsatlar çıkabilir önüne. Panik yapma. Elini çabuk tut. Çok ani karar verme ama çok da yavaş karar verip fırsatı kaçırma diyor. Altın oranı bul diyor. Altın ortalamayı bul diyor bizlere aslında kartlarımız. Evet, ben dahil sevgili yaylar, bizler için 10-16 Kasım arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Kasım ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Pazar günü Türkiye saatiyle 22.00'da canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.